Gelen yok. Dursana. Tevfik. Ne yaptılar sana böyle? Yok bir şey bir şey yapmadılar. Tevfik. Bahar'ı biliyor musun? Konuştum Ezel'le. Gitti ya. Bayağı öldürdüler kızı. Aynı adamlar yaptı değil mi bunda? Tevfik git sen yine. Sağ ol Şebnem. Ben de seni çok özledim. Görmem. Alışırım. Ne yapayım? Durma buralarda. Yok. Ben daha gitmem. Görmüyor musun? Kamil, Bahar. Tevfik seni de vuracaklar. Bu Kenan denen adam peşimizi bırakmayacak. Anladım ben. Şebnem sen Kenan denen adam anlamışsın da beni anlamamışsın. Niye? Ben bu defa kendim geldim Şebnem. Hayatımda ilk defa kimseye sormadım. Geldim. Bu ne demek biliyor musun? Belki hala bir umut var demek. Benim için ikinci bir şans. sonra beni dinlemeyecek misin? Kendi bildiğini mi yapacaksın? Bakacağız. Tamam. Ama sakın ölme, olur mu? Olur. Bunu dinlerim olmadı. Biz yapmadık değil mi abi? Var. Bizimle alakası yok değil mi? Yok. Ne acayip bir şey ya. Öğrendiğimde ben öldüreceğim diyordum. Şimdi kendine bir şey yapmasın diye kolluyorum. Aslında her şeyi hak ediyor bu kadın ya. Üzülmedin mi sen de? Ezel abim. Ben artık bu işin içinde olmak istemiyorum. Ya ne bileyim gidelim polise molise verelim. Ama yani ben... Anlıyorum Mert'ciğim. Sence hainlik mi yapıyorum abime? Hani ...görüyorsa yukarıdan falan. Ömer anlattığının yarısı ise? On kat abi. O zaman görüyorsa senin... ...aferin diyordur sana. İftihar ediyordur kardeşine. Sen git ben Ezel abi. Ya abi ben bir şey diyeceğim. Ama anlayacaksın inşallah. Abi biz... Söyle Mert. Doğrusunu söyle. Abi biz biraz mesafe koysak. Yani bir süre görüşmeyelim. Bizimkilerle de. Ya abi bu şeylerden uzak tutayım artık ailemi. Onlar da çok yoruldular. Abi benim onları korumam gerek. Bir ben varım çünkü. Bir süreliğine ha. Biraz uzak duralım. Haklısın. Tamam abi. Hoşça kal. Çok iyi bak ailene. kimin yaptığını biliyorsun değil mi? Evet. Seninle ilgili değil mi? Yok. Deme bir şey. Tabii ki öyle. O adamla, Ramiz'le ilgili, seninle ilgili, Ömer'le ilgili. Cengiz? Tabii ki. Cengiz. Eksik kalır mı o? Hayatımda iki iyi şey vardı. İki iyi insan. İkisi de gitti. Belki ikisi de gitmemiştir. Belki Ömer'i çekip çıkarabiliriz oradan. Ömer yaşıyordur belki de. Sen ne varsın onun yerine? Sen mi aldın onun yerini? Senin için de mi Ömer? Fazlasını diyeceğim Ayşe. Yok deme. Sen beni iyi çalışmamışsın. Sen Ömer gibi iyi tanımamışsın beni. Şimdi kalksa o mezardan Ömer. Senin gibi geçse karşıma. Ben geldim dese. Ben döndüm dese. Bugün. Ona ne derim biliyor musun? <laughs> Geri dön geldiğin yere Ömer. Bugün umurumda değilsin. Bugün kardeşimi öldürdüler benim. Git, kardeşimi getir bana. Sen, sen nereye koyduysak seni oraya geri dön. Cehenneme mi gideceğim? Umurumda değil. Git, kardeşimi ver bana. Yapamaz. Yaptı. Yaptı. İlk seferinde yaptı, kardeşimi verdi bana. O o, o ne demek? Gerçeği mi istiyordun? Al sana gerçek. Ben Ömer'le olmak için her şeyi verirdim. Bir tek şey dışında. Ne diyorsun sen? Bahar diyorum. Babam olacak o adam yanıma geldi diyorum. Kardeşin ölecek dedi. Ya bu oyunu yapacağız Ömer'e ya da kardeşini sen öldürmüş olacaksın. Seç birini. Bir dakika. Seçtim. Onu seçtim. Bahar'ımı seçtim. Ömer'i değil, onu seçtim. Kardeşini kurtarmak için. Sen sen Bahar'ı kurtarmak için ne... Niye, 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 söylemedin? Niye başka bir yol aramadın? Ne başka yol? Fakir insanlar için başka yol yok. Başka yol zengin insanlar için. Hastanede sıra beklerken mi ölseydi? Benim için başka yol falan yoktu. Ne yapsaydım? Ölse miydi kardeşim? Ne yapsaydım? Ama ben Eşen. Bir de bir şey. Ben yaptım diyorum. Ben öldürdüm diyorum. Bugün çıksa mezardan. Bahar için bir daha öldürürüm diyorum. De bir şey. Eyşan. Eyşan, Ömer. Ömer o yangından. Önce ben bir şey diyeyim. Kendime bir şey yapmayacağım. Korkma. Ne yapacağım biliyor musun? İçimde ne kadar güç kaldıysa hepsini birleştireceğim. Bir gün, bir şekilde sana karşı kullanacağım. Kardeşimi öldürdüler ya benim bir şekilde. Senin yüzünden. Onun intikamını alacağım. Bedeli ne olursa olsun ne kadar uzun sürerse sürsün. Canım ne kadar yanarsa yansın. Ezel Bayraktar. Önce senden. Önce senden alacağım. Eşen bir dinle. Ömer yerine sen ha. <laughs> bir dinle. Ömer yerine sen ha. Ömer eğerdi başını. Ömer utanırdı. Ne yaptığını bilirdi Ömer. Yaşasa kendi diri diri gömerdi kendini buraya. Ömer yerine sen ha? Söyle. Söyle, ne kaldı yalanın? Dinliyorum. kardeşimin cenazesini. Bir daha kimseye yaklaşmayacak onu.